Arkadaşlar, burası neresi biliyor musunuz? 1970'lerde Keloğlan'ın anasından kaçıp kümese falan giriyor ya. O filmin çekildiği yer burası. Bu evde, o ev, kümes de galiba şuralarda bir yerdeydi. Eski ambar falan var. Hatta Cüneyt Arkın'ın da bir filmi burada çekilmiştir. Kızı kaçırıyor falan, buraya getiriyor ağaya. O sahnelerin geçtiği yer burası, bu ev. Evet, son hali böyle. 1970'ler ve 2021. Evet, filmde dikkat ederseniz karşıki dağlar da gözükmekte zaten. Aynı şekilde. Ama tabii artık etraf yeni yapılar, yeni binalar. Evet, dağlar, doğa aynen böyle. Zaten o filmin birçok bölümü burada Antalya'da çekildi. Cüneyt Arkın'ın Alageyik filmi burada çekildi. Diğer filmin de ismini tam hatırlamıyorum. Altta da yazarım zaten hangi filmlerin buralarda çekildiğini. Tabii o zamanlar sapasağlam bir evmiş burası muhakkak. Evet, şöyle. Filmin sahneleri buralarda geçiyor. Bu beton da olmayabilir filmde. Daha sonra yapılmış zaten. Burada Antalya'da çekilen diğer filmlerin de sahnelerin olduğu bölümlerde mümkün olduğunca paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.